Herkese selam. Serhat'ın tutarsız davranışları artık iyice ekranlara yansıyor, bazen Yıldız'ın yanında sıcak ve anlayışlı tavırlar sergiliyor, ama bir yandan da Meleği tamamen hayatından çıkarmıyor. İki tarafa da farklı duygular hissettiriyor gibi görünüyor fakat aslında kendi içinde çok büyük bir karmaşanın içinde. Bu gidişat uzun sürmeyecek, çünkü Serhat'ın kendiyle yüzleşmekten kaçması onun en büyük kaybı olacak. O asla iki kadını aynı anda hayatında tutmaya çalışan biri olamayacak. Ne kadar uğraşsa da bu mümkün olmayacak. Ve işte bu noktada en çok acıyı çeken, en çok yanan kişi maalesef Melek olacak. Melek aşk uğruna kaybederken, yavaş yavaş ailesi hakkında hiç bilmediği gerçeklerle yüzleşmeye başlayacak. Onun geçmişi, kökleri ve hatta hayatının temeli sandığından çok daha farklı bir noktaya dayanıyor olacak. Bu gerçekler karşısında derinden sarsılacak, kalbiyle aklı arasında büyük bir fırtına yaşayacak. Ama hikaye sadece bununla kalmayacak. Çünkü bir yandan Yıldız'la olan savaşı her geçen gün daha da zor bir hal alacak. Yıldız güçlü, kararlı ve kendinden emin görünüyor, ama Melek sanıldığı kadar zayıf değil. Dışarıdan kırılgan gibi dursa da, içindeki güç ve dayanıklılık zamanla ortaya çıkacak. Ve en sonunda Yıldız'ı alt etmeyi başaracak. Tüm bu karmaşanın, aşkın ve savaşın ortasında ise en büyük sınavı Serhat verecek. Onun seçimleri, hem kendi hayatını hem de iki kadının kaderini tamamen değiştirecek. Abone olmayı unutmayın. Yeah! Halef dizisinin yeni bölümünde dengeler tamamen altüst oluyor. Serhat, babasını öldürenin aslında abisi olduğunu öğrendikten sonra büyük bir karar alıyor ve Halefliği kabul ederek konağa yerleşmeye karar veriyor. Artık ağalığı bırakması mümkün değil. Bu durum Meleğin de konakta kalmasını zorunlu kılıyor. Serhat'ın kalbi şimdiye kadar hiç bu kadar karışık olmamıştı. Bir yanda resmi nikahlı eşi Melek, diğer yanda töre gereği evlendiği Yıldız. Serhat'ın tercihi Melek yönünde olsa da Yıldız pes etmiyor. Adım adım Serhat'a yaklaşarak kendi planını devreye sokmaya çalışıyor. Melek ise Sevde'nin kızı olarak gizemli bir geçmişe sahip. Gerçek babasının kim olduğu hala büyük bir sır. Acaba Ziyan Ağa mı, yoksa bambaşka bir sürpriz mi? Bu belirsizlik Serhat'ın kararlarını daha da zorlaştırıyor, aşk ve güç dengeleri her geçen an daha çok sarsılıyor. Gelecek bölümde gerilim dorukta olacak. Serhat, ağalık sorumluluklarıyla ve kendi iç hesaplaşmalarıyla mücadele ederken, Melek ve Yıldız arasındaki savaş daha da kızışacak. Melek, konakta kalarak Serhat'la bağını güçlendirmeye çalışacak. Yıldız ise her fırsatta Serhat'a yaklaşarak kendi hakkını savunmaya devam edecek. Ve Melek'in babasına dair sırlar ortaya çıktığında, dizide şok edici bir dönemeç yaşanacak. Peki sizce, Serhat bu karmaşık üçgenin sonunda kimi seçecek? Melek'e mi yönelecek, yoksa Yıldız beklenmedik bir hamleyle her şeyi değiştirecek mi?
Halef dizisinin yeni bölümünde dengeler tamamen altüst oluyor. Serhat, babasını öldürenin aslında abisi olduğunu öğrendikten sonra büyük bir karar alıyor ve Halefliği kabul ederek konağa yerleşmeye karar veriyor. Artık ağalığı bırakması mümkün değil. Bu durum Meleğin de konakta kalmasını zorunlu kılıyor. Serhat'ın kalbi şimdiye kadar hiç bu kadar karışık olmamıştı. Bir yanda resmi nikahlı eşi Melek, diğer yanda töre gereği evlendiği Yıldız. Serhat'ın tercihi Melek yönünde olsa da Yıldız pes etmiyor. Adım adım Serhat'a yaklaşarak kendi planını devreye sokmaya çalışıyor. Melek ise Sevde'nin kızı olarak gizemli bir geçmişe sahip. Gerçek babasının kim olduğu hala büyük bir sır. Acaba Ziyan Ağa mı, yoksa bambaşka bir sürpriz mi? Bu belirsizlik Serhat'ın kararlarını daha da zorlaştırıyor, aşk ve güç dengeleri her geçen an daha çok sarsılıyor. Gelecek bölümde gerilim dorukta olacak. Serhat, ağalık sorumluluklarıyla ve kendi iç hesaplaşmalarıyla mücadele ederken, Melek ve Yıldız arasındaki savaş daha da kızışacak. Melek, konakta kalarak Serhat'la bağını güçlendirmeye çalışacak. Yıldız ise her fırsatta Serhat'a yaklaşarak kendi hakkını savunmaya devam edecek. Ve Melek'in babasına dair sırlar ortaya çıktığında, dizide şok edici bir dönemeç yaşanacak. Peki sizce, Serhat bu karmaşık üçgenin sonunda kimi seçecek? Meleğe mi yönelecek, yoksa Yıldız beklenmedik bir hamleyle her şeyi değiştirecek mi? Halef dizisinin yeni bölümünde dengeler tamamen altüst oluyor. Serhat, babasını öldürenin aslında abisi olduğunu öğrendikten sonra büyük bir karar alıyor ve Halefliği kabul ederek konağa yerleşmeye karar veriyor. Artık ağalığı bırakması mümkün değil. Bu durum Meleğin de konakta kalmasını zorunlu kılıyor. Serhat'ın kalbi şimdiye kadar hiç bu kadar karışık olmamıştı. Bir yanda resmi nikahlı eşi Melek, diğer yanda töre gereği evlendiği Yıldız. Serhat'ın tercihi Melek yönünde olsa da Yıldız pes etmiyor. Adım adım Serhat'a yaklaşarak kendi planını devreye sokmaya çalışıyor. Melek ise Sevde'nin kızı olarak gizemli bir geçmişe sahip. Gerçek babasının kim olduğu hala büyük bir sır. Acaba Ziyan Ağa mı, yoksa bambaşka bir sürpriz mi? Bu belirsizlik Serhat'ın kararlarını daha da zorlaştırıyor, aşk ve güç dengeleri her geçen an daha çok sarsılıyor. Gelecek bölümde gerilim dorukta olacak. Serhat, ağalık sorumluluklarıyla ve kendi iç hesaplaşmalarıyla mücadele ederken, Melek ve